Hepinize merhaba arkadaşlar.
Respect the rules.
Bugün sizlerle beraber yeni yopmail hesabı açtım.
Rosa is my name.
Yopmail hesabı. Ben açtım yopmail hesabını. Şimdi bu yopmail'i göstereceğim arkadaşlar. Bedava yopmail. Yani ben bedava yopmail değil yopmail'in adı. Şimdi göstereceğim yopmail'i. Adını da yopmail hesap yaptım şuranın. Ben oluşturdum bu hesabı. Bakın 0 kupa bir de. Şimdi göstereceğim bakalım. Öbür hesaba geç. Obur hesaba geç arkadaşlar. Yeni yopmail hesabımızın adı. Şimdi bir maç oynayalım arkadaşlar. Mail'e girebilirsiniz bu arada. Girin. Yani arkadaşlar girin işte. Hadi bakalım bir maç oynuyoruz. Yeni yopmail hesabı açtım abi ya. Çok iyi değil mi? Ben açtım bir de. Arkadaşlar bu hesabı alın, istediğinizi yapın. Sizin hesabınız gibi kullanın arkadaşlar. Sizin hesabınız gibi kullanın yani. Arkadaşlar. Sizin için yani yapayım dedim. Yapmayla hesap açayım dedim. Belki hesabın şansı vardır falan. O yüzden açtım hesabı. Evet Poco. Gel buraya Poco. Hop öldün. Nita alsın yükleri. Şöyle. Şuna gideyim. Hayır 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 hayır. Tamam. Hayır, onu öldürmeyin. Tamam, koş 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 koş. Ben direkt aşağı gideceğim. Evet. Burada beni öldüremezler abi. Yapma öyle gösterdim gördüğünüz gibi yani. Gidebilirsiniz. Şuradan tamamdır. Hop. Tamam. 14 tane elmasım var. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Yapmayı gösterdim. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şunu da açalım. Hem like atıp abone olmayı unutmayın.